Mastit için hangi doktora gidilir? Meme ağrısına hangi bölüm bakar? Mastit, memede oluşan iltihaplanma olup, bu bölgede kızarıklığa, şişkinliğe ve ağrıya sebebiyet verir. Özellikle emziren annelerde görülse de, diğer kadınlar arasında görülme olasılığı da fazladır. Meme başında oluşan çatlaklar, kabuklanmalar, yaralar, meme başında ve çevresinde mikrop üremesine neden olmaktadır. Şayet tedavi edilmezse, mastit gelişebilmektedir. Bu gibi sorunla karşılaşıldığında, mutlaka uzman hekime gidilmeli ve tedavi olunmalıdır. Aksi takdirde istenmeyen daha başka sağlık sorunlarıyla da karşılaşılabilir. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Mastit için hangi doktora gidilir? Mastit, yani memede görülen iltihaplanma sorunu olanların, genel cerrahi doktoruna gitmesi gerekmektedir. Meme ağrısına hangi bölüm bakar? Meme ağrısında, ilk olarak hastanelerin genel cerrahi polikliniklerine gitmek gerekir. Gerekli tanı ve teşhis konulduktan sonra, gerekli tedaviye başlanacaktır. Mastit belirtileri nelerdir?
Memede şişlik, memede
Ve ağrı, görülen kızarıklık ve hassasiyet ve sıcaklık hissi ve meme dokusunun kalınlaşması, ucunda ve çevresinde yara, ucunda akıntı, huzursuzluk hissi, ateş, halsizlik, yorgunluk.
memede kaşıntı, şişkinlik, meme ucu, meme ucu, memede
Yara oluşmasının nedenleri: süt veren annelerde çoğunlukla görülen, süt kanallarının tıkanması, bakterilerin, meme ucundaki çatlaktan içeri girmesi, sigara kenarındaki tüylerin koparılması, diyabet hastalığı, hastalığı.
kullanımı, meme ucu egzama Piercing kullanımı,
Mastit oluşumunu önlemek için neler yapmak gerekir? Emzirme tekniklerini öğrenme ve sütün doğru boşaltılması.
Meme ucu,
Ucunda oluşan çatlakların erken tedavisi.
Meme
ve ucunun temizliğinin doğru ve düzenli şekilde yapılması.
Meme
ucundaki tüylerin bilinçsizce koparılmaması.
Bebek
süt emdikten sonra meme ucunun dezenfekte edilip iyice temizlenmesi. Mastit nasıl geçer? Hastada enfeksiyon varsa antibiyotik tedavisi uygulanır. Antibiyotik tedavisi genellikle günde 2 defa ilaç kullanımı şeklinde olur, 7 ila 14 gün içerisinde tedavi sonlandırılır. Mastit ağrılarının giderilmesi ve hafifletilmesi için doktor tarafından ağrı kesiciler verilir. Hasta kontrollere gelerek düzenli olarak hastanın durumu takip edilir.
Videomuzu
faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.